Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine güzel bir model paylaşmak istiyorum, anlatmak istiyorum Allah izin verirse. Bakın çok güzel, cici güzel bir yelek ve hırka modeli. Sadece yelek ve hırka yapmazsınız. Bununla her türlü örgünüzde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Berelerde, şapkalarda, battaniyelerde, erkek hırkalarında, bluzlarda, bayan örgülerinde, battaniyelerde, yani her türlü örgünüzde rahatlıkla kullanabileceğiniz çok değişik güzel bir model evet arkadaşlar. Bakın bir de biraz daha ince bir iple bunu ördüm. Bu da çok zarif ve güzel düştü bakın. Evet, şimdi size inşallah bu modelimi paylaşmak istiyorum. 24 tane, sadece şu bir kısmını anlatacağım. Şu bir modeli anlatacağım. Şurayı şöyle göstermek istiyorum bakın. Sadece şu kısmı anlatacağım. Şu bir tane modeli anlatacağım. Video sürem çok uzasın istemiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane kenar ilmeği örüyorum. Bununla birlikte 8 tane ilmeği öreceğim. Bakın 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 4, 6, 8. Evet. Burada 9 ve 10. ilmeğimi bakın arkadan girerek yönünü çevirerek sağ tarafa doğru ikisini bir edip kesiyorum. Başına bir tane atıyorum. 3 tane haroşa örüyorum bakın. Bu ortaya 1, 2, 3 tane haroşa örüyorum. Burada tekrar başına atıyorum. 1 ve 2 tane ilmeğimin yönünü değiştirerek ikisini bir kesiyorum. Tekrar burada 8 tane haroşa daha öreceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, evet, 8. Bir de kenar ilmeğim oldu. Kenar ilmeğe gerek yok. Şöyle evet. 8 tane. Arkadan ise tamamen haroşa olarak örüp geleceğim. Bakın arkadaşlar, arkada şöyle göstermek istiyorum bakın. Tamamen haroşa. Hiçbir şey yok. Sadece haroşa örgü. Bakın. Hepsi tamamen haroşa olarak örülüyor. Hiçbir işlem yapılmıyor. Arkada modelimiz düz düzden kuruluyor.
Evet. Şimdi tekrar düz yüzdeyim. Bu sıra modelimi kuruyorum bakın. 2 3 4 5 ve 6. 2 4 6 tane ilmek. Şurada 1 2 3 tane ilme var bakın. Bu 3 ilmeği birlikte sol sağ tarafa doğru kesiyorum bakın. Üçünü bir kesiyorum. Üçünü bir ediyorum ve kesiyorum. Evet. Şu arttırmış olduğum yanındaki bu bir ilmeği örüyorum. İkisini bir ediyorum. Başına atıyorum. Şu bir tane ilmeği düz örüyorum. Tekrar başına atıyorum. Ortada bir ilmem daha var. Onu da düz örüyorum. Tekrar başına atıyorum. Bir tane daha ilmem var. Onu da örüyorum. Tekrar başına atıyorum. Şu arttırmış olduğum ilmeği düz olarak örüyorum. Şu düzümün yönünü çeviriyorum. Bakın 1 2 3. Bu üçü birlikte kesiyorum. Evet. Bundan sonrasını haroşa olarak örüyorum. Arkadan tersi ters, düzü düz olarak örüp geleceğim inşallah. Evet. Arkadan tersi ters, düzü düz olarak örüp geldim. Şimdi bakın burada 2 3 4 1 2 3 4 tane ilmem var. 4 tane ilmeden sonra bakın şu düz giden ilmeğimle birlikte 1 2 3 tane ilmeği aynı şekilde arkadan girerek yönünü çevirip üçünü bir edip kesiyorum. Yandaki ilmeği örüyorum. Bir önceki arttırdığım ilmeği de örüyorum. Başına atıyorum. Bakın şu düz giden ilmeğini tekrar artıyorum. Burada 3 tane ilmem var ortada. 1 2 3. Bu 3 ilmeği düz olarak örüyorum bakın. Arttırdım. 1 2 3 tane tekrar arttırıyorum.
Şu düzü ördüm, tekrar arttırıyorum. 1, 2. Bu arttırdığım ilmeleri örüyorum. Şu düz ilmemin yönünü çeviriyorum bakın. 2, 3. Bu 3 tane ilmeği bakın 1, 2, 3. 1 ediyorum ve kesiyorum. Burada 4 tane haroşam kaldı. 1, 2, 3, 4. Ve ta arkadan örüp geleceğim. Evet arkadaşlar, arkadan örüp geldim. Tekrar şimdi buradan bakın 1, 2, 2 tane haroşa ördüm. Burada 1, 2, 3 tane ilmem var. 1, 2, bu 3 tane ilmeği arkadan gelip sağ tarafa doğru çeviriyorum bakın. Ve üçünü bir kesiyorum. Evet, üçünü bir kestim. Bu 3 3 kesmeleri 3 defa yapıyorum. Bakın tabanı koyduktan sonra 1, 2, 3. Bu üçüncü ve son kesişim. Yanındaki ilmelerimi bakın düz olarak örüyorum. Yanında 2, 4 tane düzüm oldu. Başına bir tane atıyorum. Şu ortadan sabit giden o yaprağımızın tam orta kısmı, başına bir tane daha atıyorum. Burada 5 tane düzümüz oldu. Bakın 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir tane arttırıyorum bu 5'ten sonra. Tekrar şu yaprağımızın ortasındaki o düzü örüyorum. Bir tane daha arttırıyorum. Ve 1, 2, 3 tane düzü ördükten sonra şu yaprağın o kenar kısmındaki ilmeği çeviriyorum. Bakın 1, 2, 3 tane. Bu üçünü bir ediyorum. Bakın 1, 2, 3. Bunun üçünü bir ediyorum ve birlikte kesiyorum. Burada 1 ve 2 tane kaldı. Arkadan tersi ters, düzü düz olarak, ters tamamen haroşa olarak pardon örüp geleceğim. Evet arkadaşlar. Bu sırayı tamamen şu iki haroşamı haroşa olarak, tersimi ters olarak, diğer ilmelerimi tamamen düz olarak örüyorum bakın. Bu kaç sıra öreceğim? 3, bununla birlikte 4 sıra oluyor. 4 sıra. Bakın modelim oluştu.
Yaprak modelimi tamamladım. Arkadan ters, önden ise şu iki ilmeler sadece haroşa. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Evet. Bakın modelim tamamlandı. Ve ben 3 sıra tersi ters düzü düz, arkadan haroşa, önden de şu iki ilmelerimiz ters, diğerleri düz olarak örüp geleceğim inşallah. Bakın şu şekilde modelimiz. Evet arkadaşlar, ben 3 sıra ördüm, tam 4 sıra, bakın 2 4 sıra düzüm oldu. Bu sıra bakın şu haroşa kısmını yapacağım. 3 sıra 3 sıra haroşa ördükten sonra tekrar geri bu yaprağımız, modelimiz bitti. Tekrar üstüne yeniden yaprak kurulacak. Ben 3 sıra yapayım. Modelimiz zor gibi gözüküyor ama inanın hiç zor değil. Çok kolay ve basit bir model. Örgüye yeni başlayanlar da rahatlıkla yani severek öreceklerdir. Gerçekten çok kolay örülüyor. Bakın 3 sıra bu şekilde haroşa öreceğiz. 3 sıradan sonra bakın ben bir sırasını ördüm. 3 sıra daha haroşa örülecek. 1 2 3 4. sırada 4. haroşamızda tekrar yeniden model kurulur. Evet arkadaşlar, bakın modelimiz tamamlandı. Şimdi ikinci modelimizin kurulumunu yapacağım. Modelimizin kurulumunu yapmadan önce şurada ben size anlatmak istiyorum. Bakın şurada 8 tane 9, ilk başta 9 tane haroşa ördüm. 9 haroşadan sonra ikisini bir edip kestim. Bakın 1 2 3 4. sırada yapıyorum bunu. 3 diş haroşa örüyorum. 3 diş haroşadan sonra 4. sırada arkadan örüp geldikten sonra ilk başta 9 tane koyuyorum. Burada 9 tane haroşayı ördükten sonra 2 tane ilmemi bir edip yönünü ters çevirerek kesiyorum. Bir tane arttırıyorum. 3 tane haroşa örüyorum. Tekrar bir tane daha arttırıyorum.
Ve ikisini bir edip ilmeğimin yönünü çevirerek ikisini bir edip kesiyorum. Şu iki modelin arasında, şu iki yaprağın arasında 14 tane haroşa var arkadaşlar. 14 tane haroşadan sonra bakın tersten sonra iki ilmeği yine yönünü çevirerek düz olarak kesiyorum. Bakın bir tane başına atıyorum. 3 tane haroşa örüyorum. Bir tane başına atıyorum. Ve tekrar iki ilmeğin yönünü çevirerek kesiyorum. Tekrar yine 14 tane bu şekilde modelimizi kuruyorum. Bakın. Bu şekilde devam ediyorum. Bakın. Şu iki ilmenin, iki modelin arası 14 tane haroşa. Şurada ise bakın arttırdığım ilmeği düz örüyorum. Bir taneyi örüp kenarlarından arttırıyorum. Yine bir tane örüp kenarlarından arttırıyorum. Şu 3 ilmenin bakın 2 4 tane ilme birden arttırıyorum. Şu 3 ilmenin yanında 2 buradan kesiyorum. 2 de buradan kesiyorum. 4 tane. 4 tane de bu ortadan artıyor. Bu kesmeler 3 tane oluyor arkadaşlar. Başta 2. İkisini bir edip kesiyorum. Ondan sonra 3 kesiyorum. Tekrar 3 kesiyorum. Tekrar 3 kesiyorum. Kesme işlemini bırakıyorum. Ondan sonra düz olarak örüyorum. Düz olarak örüp 4 sırayı tamamladıktan sonra 3 dişte haroşa ters örüyorum yani. Modelimi tamamlamış oluyorum bu şekilde. İnşallah anlatabilmişimdir. Örecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Hayrından kalın. Kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.